Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hakemlik serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda sizden yine 30 like istemiştim ve siz de o like sayısını attınız. Bugün like sayısını yükseltiyoruz. Sizden 40 like bekliyorum. Bakalım 40 like gelecek mi? Herkes yorumlarda abi oyunun ismi ne, oyunun ismi ne, oyunun ismi ne yazıp duruyor. Abi yeter.
Sevgili seyirciler.
Bilerek burada bu ekranda başlatıyorum oyunu. Ve isim koskoca şekilde yazıyor şu anda ekranda. Football Referee Simulator diye ekranda koskoca yazıyor. Her videonun başında bilerek bu ekrandan başlatıyorum ki isim sormazlar diye. Ama yine de gelip oyunun ismini diye yorumlara yazıyorlar. Videonun tanıtımını TikTok'a atıyorum. TikTok'ta bile yazıyorlar. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Neyse. Biz oyunumuza geçiyoruz. Buradan devam et diyoruz. En son profesyonel hakem olmuştuk ve Şampiyonlar Ligi'nin maçını çıkabilecektik. Ama Şampiyonlar Ligi'nin maçını çıkmak için yine bir üst levele çıkacaktık. Olsun, biz bu maçı yapmadık mı? Ha, o Manchester City'de. Bugün yeni maçımıza gidiyoruz. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Ve bu serinin devam içinde videoyu beğenirseniz beni desteklemiş olabilirsiniz. Eğer daha fazla destek olmak isterseniz aşağıda katıl butonu var. Katıl butonundan da üyelik planlarını göz atarak bana daha fazla destek olmuş olabilirsiniz. Buradan sonraki oyun diyoruz. Direkt maçımıza gidiyoruz. Haydi bakalım. Hakemiz biz, hakem. En iyi hakemlerden biriyiz artık. Oyun biraz hızlı mı lan? Rakibin karşı saldırı fırsatını bozar. Uyaracağım ya, anlamadım ki. Sözlü uyarı diyorum. Değil diyorum. Topu da Leicester City verelim. Yani ne yaptığını bilmiyorum ama doğru bir hareket yapmışız. Güzel. Böyle devam. Şimdi rakibin bacaklarını sert bir vuruşla vuruyor. Tot. Sarı kart vereceğim. Buradan devam et diyeceğim. Topu da Alton ekibini verdik mi? Tamam. Yine de mükemmel bir doğru karar veriyoruz. Ve öyle bir şut gelir mi? Ne oldu? Ya adam topu avuta atmış. Neden gidip ta bilmem neredeki şeyi Fake vereceğim ama. Evet, kötü bir karardı. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Top out'a çıkmışken bile topu iptal edip şey yapmak çok salakça, çok saçma bir karardı. Bu benim hatam. Çok yanlış kararlar verdim, biliyorum. Bu pozisyon goldü zaten. Rakibin tehlikesi altını bilerek topu eliyle durdurur. Alton, sana ben verdim ya. Sarı kart vereceğim ama. Ay, yanlış kartmış zaten. İyi, takım ismini doğru okumuşsun. Tamam, biz bu puanı şey yaparız ya. 5 yaparız yine. Sorun yok. Çok düşük bir, bayağı bir puan düşüklüğü yaşamadık. İlk yarı bitti. İkinci yarıda bakalım neler olacak maçta. Rakibi temas etmeden düştü. Dwight sanki şey yapacağım. Aa, yine kötü karar. Düşen top. Ama oğlum, topu rakibe vermek mantıksız olurdu orada. Yine saçma sapan bir kararla puanımızı iyice düşürüyoruz. Olur, olur. Herkes hata yapar. Her insan hata yapar. NP, NP, no problema. Hatasız kul olmaz. Burada offside var mı diye bir yine bir bakacağım. Yok. Kabul diyoruz. Puanımızı yükseltsene. Neden yükseltmiyorsun? Charles sarı kart. Topu da Alton'a verelim. Ama puanımız yükselmiyor. Neden? Doğru karar verdiğimiz halde puanımız niye yükselmiyor? Johnson. Abi ne foul ya. Abi yeter. Topu kasıtlı olarak harcıyorsa ne yapabilirim abi? Ne yapabilirim? Bunu hala diyorum. Carter. Artı 4 dakika vereceğim. İyi, 4.8 puanla tamamlamış oluruz. O da güzel puan. Güzel, 4.8 puanla tamamladık. Şimdi Liverpool Barnsley City. Liverpool City yalnız. Liverpool City ile Barnsley City mücadelesine geçiyoruz. Ve haydi bakalım bu maçtaki hakemliğimiz nasıl olacak? Şöyle bir free kick kullansın Liverpool. Atamadılar zaten. Gol geldi. Hiç offside yok. Vara mara gitmeye gerek yok. Topu zaten defans oyuncusundan kendisi aldı. Topu attı. Golü attı.
How to run the race.
Green.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Şöyle bir sarı kart vereceğim.
Behave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Olmadı lan.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely.
Donald.
It's how I understand what I want in this place.
Keşke oyun biraz daha hızlı olsa bari.
Go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing.
If you ain't sure, no, it'll never be.
Rakibi saçma sapan konuşmaya başladı. Gray, sanki ben seni uyarmıştım ama uyarmamışım. Ya abi topu... Ya abi saçmalama ya. Rakibe laf söyledi. Topu adamı mı vermem lazım? Rakip adamı mı vermem lazım? Yani biraz saçmalıyor gibi geliyor bu oyun bana. Antrenör sözlü uyarı oğlum, ne yapacaksın? Top kimdeydi? Burnley'di değil mi? Top ondayken onu vermeye devam edeceğiz. İkinci yarıya başlıyoruz. Edwards, Graham. Rakibi temas etmeden düştü. Bradley sözlü uyarı vereceğim. Topu da Burnley'e vereceğim. Saçma aslında. Ben burada topu gerçekte olsa rakip takıma vermek saçma olurdu. Güzel gol. Tamam, 5 puanı tamamladık. 5 puanla devam ederiz biz. Brooks'a sarı kart veriyorum. Buradan da topu Burnley City'li oyunculara veriyorum. Faullerini kullansınlar. Zaten olmuş dakika 70. 2-1 mağlubiyet durumdalar. Top için yapılan kavgada rakibin bacağını vurdu. Brooks. Oyuncunun sarı kartı var. İkinci sarı ve topu da Burnley'e kırmızı kartla oyundan ayrılıyor Brooks. Doğru karar. Oradan Howard'a verse daha güzel gol atıp beraberliği yakalayabilirlerdi ama abi ne faul oluyor be. Knight. Yanlışlıkla mı bilerek mi? O da var. Şöyle de 2 dakika verdik mi tamamdır. Davison, of be. Adam nereden gol atıyor? 5 puanı tamamlamış olduk. Bugünkü videomuzdan da bu kadarlık olsun gençler. Yine kısa bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be.